Merhaba arkadaşlar. Bugün artık 6. sınıf Sosyal Bilgiler kitabımızın 3. konusundayız. Konumuzun adı Kır Çiçekleri Gibiyiz, Rengarenk. Bugünkü dersimizde önyargı nedir, dışlama nedir, önyargının sebepleri ve sonuçları nelerdir? Bunları birlikte öğreneceğiz. Bir kişi ya da olaya ilişkin yeterli bilgi edinmeden önceden peşin bir karara varmış olma durumuna önyargı denir. Az ya da çok kabul etsek de etmesek de hepimizin önyargıları vardır. Örneğin bir düşünecek olursak, dersimize giren öğretmen, "Aa, kesin sınavda zor sorar" diye düşündüğümüz olmuştur. Ya da sınıfımıza gelen yeni bir arkadaş hakkında kesin kendini çok beğenmiştir diye ön yargıya kapıldığımız olmuştur. Ön yargı bireylere, düşüncelere, belli bir insan topluluğuna ya da nesnelere ilişkin olabilir. Ön yargılar bazen de acele karar vermekten kaynaklanır. Evet, bir örnek verecek olursak ünlü ressam Leonardo da Vinci Floransa morgundan zaman zaman cansız bedenler çalmaktaymış. Ve daha sonra bu cansız bedenler onun atölyesinde bulunduğu zaman muhakkak bu adam delidir denilmiş. Oysa hem ressam olan hem de matematik ve geometri dehası olan Leonardo da Vinci bu cesetleri iskelet ve kas sistemini incelemek için kaçırıyormuş. Onun tıp tarihine geçmeye hazırlandığını hiç kimse anlamamış. İşte ön yargılar bir bilim insanının bile deli olduğu düşüncesine insanları itmiştir. Eğer ön yargılar davranışa dönüşürse artık bunun adı dışlamadır. Örneğin bizle aynı memleketten değil diye bir arkadaşımızı dışlıyorsak, oyuna almıyorsak bunun adı dışlama oluyor. Günümüzde aile, komşu, arkadaşlık ve akrabalık gibi değerlere verilen önem maalesef gittikçe azalmaktadır. Bu da insanlar arasındaki etkileşimin, iletişimin, özellikle de duygusal bağın azalmasına yol açmaktadır. Birbirini tanımayan, empati kuramayan, farklılıklara saygı duymayan bireylerde başkalarına karşı ön yargılar oluşmaktadır. Evet, buradaki fotoğrafta da gördüğünüz gibi beyaz bir insanın siyah bir insana nasıl baktığını görüyoruz. Bu önyargılar genellikle fiziksel farklılığı olan, farklı kültürden, farklı dinden ve mezhepten insanlara karşı olmaktadır.
Evet, yine okulda beyaz çocukların zenci bir çocuğu nasıl dışladığını görüyoruz. Ön yargının, ayrımcılığın ve çatışmanın azalmasını istiyorsak toplumsal temas artırılmalıdır. İnsanlar arasındaki iletişim ve duygusal bağ güçlendirilmelidir. Bunun yanında empati ve karşılıklı saygı anlayışı da geliştirilmelidir. Ön yargıların azalması toplumsal uyumun, birlik ve beraberliğin kuvvetlenmesini sağlayacaktır. Ön yargı hem bireysel hem de toplumsal bir sorundur. Bireysel olarak değerlendirdiğimizde ön yargı, bireyin insanlarla iletişimini, arkadaşlık ilişkilerini, topluma uyumunu olumsuz etkilemektedir. İnsanlar hakkındaki ön yargılar ve olumsuz tecrübeler farklı inanç, mezhep ve kültürlere karşı kalıp yargı oluşmasına sebep olur. Kalıp yargı günlük hayatta karşılaştığımız sorunlardan biridir. Kalıp yargılar toplumsal uyumu olumsuz yönde etkiler. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde beyazların zencilere karşı takındığı davranışlar maalesef ki kalıp yargıdır. Bir grup Amerikalının zencilere karşı kötü davranması toplumda kalıp bir yargının oluştuğunun göstergesidir. Ön yargılı kişiler bazı insanları aynı grup içinde toplar ve bunların aynı özelliklerde olduğunu kabul eder. Örneğin kendi memleketinin insanını kültürlü, iyi, güzel olarak değerlendirirken bir başka memleketin insanını kültürsüz, görgüsüz, cahil gibi ön yargılı tavır içerisinde değerlendirebilir. Önyargının sebepleri nelerdir? Birincisi farklılıklara saygılı olmamak, ikincisi empati kurmamak, yani kendimizi karşıdakinin yerine koymamak, üçüncüsündeki de karşımızdaki kişiyi yeterince tanımamak. Önyargının çeşitleri nelerdir? Birincisi cinsiyet ayrımcılığı. Mesela erkekler güzel yemek yapamaz ya da kadınlar futbol oynayamaz. Bu cinsiyet ayrımcılığıdır. Erkekler güzel yemek de yapabilir, kadınlar güzel futbolda oynayabilir. Evet, bir diğer önyargı çeşidi kültür farklılığıdır. İşte Avrupalı Asyalı'dan daha görgülüdür. Batılı Doğulu'dan daha moderndir gibi düşünceler kültür farklılığının göstergesidir. Sosyoekonomik yapı, buradaki ön yargıda zengin fakir ayrımı ile karşımıza çıkmaktadır. Demek ki sosyoekonomik durum da ön yargı çeşidi içerisine girmektedir. Ön yargının sonuçları nelerdir? Evet, birincisi toplumda ayrışmaya sebep olur. İkincisi toplumda çatışmaya sebep olur. Ayrıca arkadaşlık kuramamamıza neden olmaktadır.
Evet, örnek bir sorumuz var. Birlikte cevaplandıralım. Ben kağıt ve plastik gibi çeşitli atıkları toplayarak geçimimi sağlıyorum. Ancak bazı insanlar benim gibi geçimini bu işten sağlayan kimselere ön yargılı yaklaşıyorlar. Verilen anlatımda bu kişilere ön yargılı yaklaşılmasının temel nedeni hangi seçenekte verilmiştir? A. Cinsiyet farklılığı, B. Kültürel farklılık, C. Ekonomik farklılık, D. Dini farklılık. Evet, tabii ki cevabımız C şıkkı. Ekonomik farklılık. Zengin fakir ayrımından dolayı kişiler karşıdaki kişiye ön yargılı bir şekilde yaklaşıyor olabilirler maalesef. Evet çocuklar, son olarak sizlere bir önerim var. Amir Khan'ın yönettiği ve oynadığı Yerdeki Yıldızlar filmini izleyebilirsiniz. Bir öğretmenin disleksi olan bir öğrencisine karşı nasıl bir tavır takındığını, onun yeteneklerini geliştirip nasıl başarılı bir öğrenci olduğunu anlatmaktadır. Ön yargıların kırılması bu yüzden çok önemlidir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.